Soru 16. Yüzey alanı 486 cm kare olan küpün hacmi kaç santimetre küptür denilmiş. Şimdi burada yüzey alanı dediğine göre bizim küpümüzde kaç tane yüzeyimiz var bunu hatırlamamız gerekiyor. Yine ben şöyle bir küp çizeyim ve bunun kaç yüzü olduğuna bakalım. Tabii ki bilen arkadaşlarımız hemen söyleyebilir. Şu kısım ön yüzey 1, arka yüzey tam arkası 2, alt yüzey 3, üst yüzey 4, yan yüzey 5, karşı yüzey 6. 6 yüzeyimiz var arkadaşlar bizim. 6 yüzeyimizin toplam alanı tabii bu yüzey alanı dediği için 486 olacaktır. 486'yı 6'ya böldüğümde 48'de 8 defa tam 0 kalıyor. 6'yı aşağı indirdiğimde 1 defa santimetre kare bir yüzeyinin alanı olacaktır. Yüzey alanı diyelim buraya yine. Sonrasında 81 santimetre kare bir karenin alanı olduğu için A kareyi ifade eder 81. A ifadesi ise buradan hangi sayıyı kendisiyle çarparsam 81 eder? Tabii ki 9. O yüzden bir kenar uzunluğum 9 santimetre olacaktır. A eşittir 9. Peki bizden ne istiyor? Küpün hacmini istiyor. Küpün hacmi de 3 boyutunu çarpmak demekti. V küp için A küptür aslında hacim. Dolayısıyla A dediğimiz sayı 9 bulmuştuk. 9'un küpü olacaktır ifadenin değeri. Buradan da 9 çarpı 9 çarpı 9 olarak yazıyorum. 9 kere 9 81 çarpı 9. Tekrar 9 ile 81'i çarptığımda 9 kere 1 9, 9 kere 8 72, 729 santimetre küp olarak buradaki hacmi bulmuş oluruz.
Evet, burada testimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım videomuzdan faydalanmışsınızdır ve beğen butonuna tıklamayı unutmazsınız. Dersimiz Matematik video kanalının abonesi olmayı da hatırlatarak sizlere derslerinizde, sınavlarınızda ve çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Hoşçakalınız.